يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki Allah benim ümmetimi veya Muhammed ümmetini delalet üzerinde bir araya getirmez. Allah'ın eli cemaatin üzerindedir. Allah'ın eli cemaatin üzerindedir. Her kim cemaatten ayrılırsa şüphesiz ki o cehenneme ayrılır. Ama Allah ümmetini delalet üzere birleştirmez. Şirk ehli, müşrik, kafir, müslim, tevhid ehli, bidatçı bir yerde toplanması mümkün mü? Bir hareket etmek mümkün mü? Bunlar delalet üzeredir, cemaat değildir. Ama Muhammed'in ümmeti hiçbir zaman delalet üzere birleşemez. Tevhid ehlinin olduğu yerde şirk ehli bulunmaz. Şirk ehlinin, bidat ehlinin olduğu yerde Müslüman, Müslim, tevhid ehli oturmaz. Oturması haramdır. Oturursa o da onlardandır. Bunu diyen ben değilim. İmam Ahmed bin Hanbel'dir. O yüzden bir Müslim, bir tevhid ehli muvahhid, biz cemaati dedikten sonra şirk ehlinden beri olması lazım. Bidat ehlinden beri olması lazım. Onlardan uzak durması lazım. Sözlü olarak, itikadi olarak, ameli olarak. Ama bu durumda onlardan beri olmayıp da onlarla beraber işleyecek, onlarla beraber iş yapacak, onlarla beraber mescitlerde görüşecek, onları mescitlerine sokacaklar, onlarla beraber oturacaklar, onlarla beraber haşır neşir olacaklar, onları tekfir etmeyecekler bazı kabirperestleri. Onları söz sahibi yapacaklar. Tevhid ehli sence müşriği kendine söz sahibi yapabilir mi? Bu cemaat değildir. O yüzden Peygamber aleyhisselam dedi ki benim ümmetim delalet üzerine birleşmez. Anlattırdığım durumlar delalet üzerine birleşmedir. Demokrasi birleşmesidir. Toplumun cemaatidir. Avamın cemaatidir. Tevhid ehlinin cemaati değil, sünnet ehlinin cemaati değil, Allah Resulü'nün cemaati değil. Ancak kafa toplamaktan başka bir şey değildir. Cemaat dedikten sonra hakka muvaffakat eden tek kişi olsa cemaattır diyen İbn Mesud radıyallahu anhu'dur.
Ve ileride geleceği gibi Allah Azze ve Celle İbrahim'den bahsediyor. Onu bir tek başına ümmet kıldık. İmam Ebu Mücahit diyor ki ümmetten maksat tek olarak cemaat kıldık. Tefsirin devamında İbn Abbas diyor ki o tek başına ümmettir. Allahu Ekber. Cemaat mı istiyorsun? Hakka muvaffak ol, sen cemaatsin. İbn Abbas radıyallahu anhu yani Fıkhul Ekber'de cemaattan bahsederken İmam Ebu Hanife der ki İbn Abbas onun getirmiş olduğu naklıyla cemaat dedikten sonra hakka muvaffakat edip bidat ve bidat ehlinden uzak olandır. Tek olsan da sen cemaatsin. Ama cemaat bir yerde delalet üzere birleşip olduğunu gördüğün zaman sen de orada bulunsan sen cemaat değilsin. Sen ancak bir toplumsun. Sözlükten ibaretsin, şeriatta değilsin. Bize de sözlükler dil önemli. Şeriat önemli ahiler. O yüzden demiş olduğumuz gibi bu ümmet delalet üzere birleşmez. Birleşecekleri takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrine uyaraktan Resulullah'ın sünnetini yaşatmakla beraber sahabeye uymakla oluyor bu cemaat. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh'ın getirmiş olduğu başka bir nakil. Sizin üzerinizde cemaati iltizam vardır. Cemaate yapışın. Onu iltizam edin, büyütün. Yani kalbinizle, itikadınızla büyütün. Yani büyük görün onu gözünüzde. Onu küçük bir şey görmeyin cemaati. Fırkalaşmadan, bölünmeden sakının. Şeytan tek kişiyle beraberdir, iki kişiden daha uzaktır. Şeytan tek kişiyle beraberdir, iki kişiden daha uzaktır. O yüzden cemaatin şerri boyutuna baktığımız takdirde Allah'ın emretmiş olduğu gibi cemaat olursak şeytan bizden uzak duracak. Başka bir hadis-i şerifte Ömer İbn Hattab'dan gelen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim cennetin en güzel yerini arzu ediyorsa cemaati iltizam etsin ve ona yapışsın. Gözünde büyük görüp cemaatleşsin veya bir hangi cemaate anlamı sahih akideli bir cemaate biat etsin ve ona yapışsın. O yüzden bizler ne anlayacağız buradan cemaatten? Cemaat hakka muvaffakat eden, insanlar olacak ki öyle cemaat kurulsun. Biz ne dedik geçen akide dersinde? Akidede takip edilecek 3 tane metot var. Kur'an, sünnet, başta sahabe olmak üzere selefin fehmi üzerine olacak. Akide kitaplarında nelerden bahsediyor? Hilafetten bahsediyor. Cemaatleşmekten bahsediyor. Ama cemaatleşmek delalet üzere değil. Ne olursan ol gel beraber ol. Mevlanacılık oynamaz. Tevhid ehli olacağım. Sünnet ehli olacağım. Ashaba ittiba edeceksin ki cemaat olasın. Evet. Ki bu ve emsali zikri geçen güzel nasihatleri kendilerine şiar edinen o güzide insanlar mükemmel bir cemaat anlayışına sahiptiler. Ve bu olayı da çok güzel yaşadılar. Onlar birbirleriyle yan yana gelmeyi çok seven, gelmeyenleri ise hemen arayıp bulan, yani neden, niçin gelmediğini soran, bu konuda kardeşinin derdinin ne olduğunu araştırmayı çok seven ve ihmal etmeyen kimselerdir. Ve çoğu cemaati de görüyoruz. Ancak namazda birleşiyorlar. Ondan sonra kim öldü, kim kaldı anlamında umurlarında değil. Bu cemaat mı? Cemaat değil. Derdini dert paylaşmadıkça, derdinin yanında dert olmadıkça bu cemaat anlayışı değildir. Cemaat olduğun takdirde bu şuurla olacaksın. Onun derdiyle dertleneceksin, onun derdini dert edineceksin, her yardımına koşacaksın. Bu cemaat şuurudur. Yani 7 sınıf kimse vardır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Allah onları kendi gölgesinden başka gölge bulunmayan o günde gölgesi altında gölgelendirecektir. Bunlardan birisi de kimdir? Allah yolunda birbirleriyle sevişen ve yan yana gelişleri ve ayrılışları da Allah için olan kimselerdir. Ha yan yana geldik, kahve içtik, lak lak yaptık, gıybet ettik, dedikodu yaptık. Ha ben bu kadar kazandım. Ben Job Center'dan bu sene bu kadar aldım. Ha ben bu kadar ev yaptım. Bugün bu fayansı yaptım. Bugün bu şpaktel yaptım vesaire. Bu birleşme. Bu cemaat. La. Cemaat dedin mi Muaz ibn Cebel'in demiş olduğu gibi gelin bir saat iman edelim. Otururlar da Allah'ı zikrederlerdi. Aksuru kavlu la ilahe illallah. Çokça la ilahe illallah deyin. Hatta nuceddidu imanikum. Resulullah cemaate diyor.
Nasıl? Kıylemen ya Resulullah. Nasıl? Aksuru kavle la ilahe illallah. Çokça la ilahe illallah deyin. Yani imanınızı yenileyin. Ashab soruyor. Nasıl? Çokça la ilahe illallah deyin. Biz oturup bir gün topluca bu dava adına nasıl yardım edeceğimizi oturup konuştuk mu? Konuşmadık. Günler boyunca bu davaya nasıl hizmet edeceğimizi anlaştık mı? Anlaşmadık. Söz verdik mi? Söz hayır vermedik. Cebimizden paramızı çıkarıp verdik mi? Veremedik. Ne cemaattan bahsediyorsun? Caminin elektriğini kesecekler, toplanın lazım para toplayalım. Adem'in parasını ödemedik bu ay. Adem süpürüyor, lazım Adem'in parasını verelim. Recep bu ay annon mu çalıştı? Bilgisayarla vesaire şudur budur annon mu lazım onun parasını verelim. Dava ali. Hani bu cemaat? Hani Allah yolunda mücadele? Hani Allah Resulü'nün daveti? Hani bu kelimeyi tevhid yüceltme? Nerede kaldı? Bu cemaat bunlar üzere birleşmez. Bu cemaat ancak Allah'ın kelimesi yüce olsun diye birleşecektir. Davası, gayesi bir kişi, iki kişi, üç kişi de olsa Allah'ın kelimesi yüce olsun diye mücadele edecektir. Ve orada sözleştikleri takdirde o sözlerini yemeyecekler. Aynen ashabın demiş olduğu gibi sen ya Resulullah sanki bize konuşuyorsun. Sanki sen bize konuşuyorsun. Yani diyor ya Allah Resulü abşuru aleyye. Yani Resulullah akıl verin. Fikir verin. Ebu Bekir malımın tümü senin olsun diyor. Diğer ashab yarısı senin olsun. Diğer ashab arkandayız. Muhacir konuşuyor. Ama Allah Resulü ensardan bekliyor. Bütün, yani ismi ensar, yardım eden. Değil mi? Ashabtan ne diyor biri? Kalktı, ismini unuttum ashabın. Muaz. Diyor ki Muaz radıyallahu anh. Ya Resulullah sen sanki bize laf atıyorsun. Yani bizim deyimimizle. Sen sanki bize diyorsun. Bizden bir şeyler istiyorsun. Bizim hareket etmemizi istiyorsun. Sen emret. Biz girelim. Bu denize girin. Arapların en çok korkmuş olduğu şey nedir? Denizdir. Emret bu denize atlarınızı sürün ve oraya girin. Arkandan sürüp gidelim göz hiç yummadan. Kardeşler bu davaya konuldun mu arkana bakmazsın. Arkana baktın mı kaybedenlerden olursun. Arkamda ne baktım? Sabika'yı bıraktım. Periko'yu bıraktım. Saniye'yi bıraktım. Arkamda ne bıraktım? Anamı bıraktım, babamı bıraktım. Düşüncesiyle bu dava yürümez. Bu dava cemaatsel yürür.
Nereden çıkıyor? Ta tarihi Peygamber Aleyhisselam'dan önceki tarihlerden çıkıyor. Cemaatsel yürütülen bir dava şimdiye kadar şiar olarak kaldı bize. Ne? Kabe. Kabe nasıl oluştu? Sara annemiz değil mi orada? Sara annemiz İsmail orada kaldı. Sara'yla İsmail mi yaptı orasını? Hayır. Oradan bir kervan geçti. Onlarla yardımlaştılar beraber. Kabe kuruldu. Şimdi siz de onların vesilesiyle en güzel suyu içiyorsunuz. Kabe'yi ziyaret ediyorsunuz. Allahu Ekber. Ama cemaatsel yaptılar bunu. Çoraklık yeri ne yaptılar? Ziyaret edilen ev yaptılar. Allahu Ekber. Yani o yüzden bir araya geldikleri takdirde Allah'ı anarlar. Kalktıkları takdirde de Allah ile kalkarlar. O yüzden cemaatleşme budur. Değerli kardeşlerim, unutmayın ki hakkınızı helal edin, bu sefer biraz uzadı. Cemaat anlayışının şuurunda olan o insanlar ufak tefek meseleleri bahane ederek birbirlerine küsen, birbirlerini terk eden, birbirlerinden kopuk ayrı ayrı ders halkaları oluşturmaya çalışan, birbirlerinin anlıyor mu arkalarından konuşan, birbirlerine yardımı kesen insanlar değildir. Cemaat dedin mi beraber ders yapacaksın. Cemaat dedin mi beraber oturacaksın. Cemaat dedin mi beraber paylaşacaksın. Ama sen orada ayrı otur onun mabedini yap. Bu orada ayrı otur onun mabedini yap. Anladın mı? Bazıları imamların arkasında namaz kılıyor, gene şüpheyle kılıyor. Acaba benim namazım geçerli mi geçersiz mi diyorlar. Subhanallah. Bu neden doluyor? Cemaat değiller demek. Toplum cemaat, şeriat da cemaat değil. O yüzden cemaat dedikten sonra Kur'an'ın ve sünnetin ve ashabın göstermiş olduğu gibi cemaat olacak. Ufak tefek şeylerden biz darılmacağız, küsmeyeceğiz, küssek de 3 günden fazla uzatmayacak, değil mi ahilerim? Değil mi? Çok fazla uzatmayacak. Olan işler deriz, tamam bitti. Ama bunları da basite almayacağız, ha, kırmayacağız. Çok ara sıra olması gerekli olan şeyler bunlar. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bir hadis-i şerif, ben bu hadis-i şerifi yıllar önce okumuştum. Camide ben yıllar önce bu hadis-i şerifi demiştim birilerine. Kimler ne anladıysa bu hadis-i şeriften, ben hala amel ediyorum bu hadis-i şerifle. İki kimseden birinin işlediği ilk suç veya ilk günah eğer bunların arasını ayırmış ise bu ikisi Allah için yahut İslam için birbirlerini sevmiş kimseler değildir.
Sahih. Buhari. Adab-ül Mufrad. İki kişi birleştiler, cemaat oldular. Fakat en küçük bir sebepten dolayı, günahtan dolayı ayrıldılar. <coughs> Bu ifade etmiyor ki onlar birbirlerini Allah için sevip Allah için toplaşmışlardır. Görüyorsunuz yani. Yani Allah için toplaşan cemaatleri de görüyoruz. Allah için toplaşan dıştan gördüğümüz takdirde birbirlerinin kalplerinde ayrılıkların olduğunu da gören insanlarız. Biri murciye, biri harici, biri aşırıcı, biri bilmem ne, dinini bilmiyor, biri kelime-i tevhidden bir haber. Biri İslam dininde namazı İslam alameti sayıyor. Diğeri İslam dininde anlıyor mu? Orucu İslam alameti sayıyor. Aslında bunlar İslam alameti diye bir şey değil, anlıyor mu? Tevhidde kayda tağutu reddetmek Allah'a iman etmektir. Tağutu reddetmek de ancak Allah'ın hükümleri hükmetmeyen kişileri tekfir etmekle oluyor. Onlardan beraatin ne oluyor? Ama onlardan beri olmadın mı senin tevhidin de, namazın da, orucun da filan da şudur budur kabul değil. Allah şirk ile yapılan ameli kabul etmez. Ama bunlar cemaat şerri olursa hemen şerri olan emirler, davetçiler çıkardılar ki ahi yaptığın şey batıldır, yaptığın iş şirktir, yaptığın şey bidattır. İslam dinine sirayet ediyor. Sen ne yapıyorsun? Geldin toplumu bozasan, toplumda anarşi mi yapasan, toplumda kaos mu yapmak istiyorsun? Sen yaptığın şeyi güzel görüyorsun ama sen nelere düçar olacağını biliyor musun? Kalplerine kin ekeceksin, kalplerine anlıyor mu buğz ekeceksin, kalplerine ayrılık ekeceksin. Senin arkanda böyle şüpheyle namaz kılacak. Yapacağın şeyi düşündün mü güzel ki yapacaksın? Velev ki hayır olsa bile onu terk etmen lazım. Cemaatin maslahatı. O yüzden yani cemaat olmak güzeldir ama Kur'an ve sünnet üzere cemaat olmak vardır. Onlar ufak tefek meselelerden dolayı birbirlerinden ayrı kalmayan kimseler olduğu gibi her konuda birbirlerini destekleyen, maddi ve manevi olarak birbirlerine yardım etmeyi esirgemeyen kimselerdir. Hatta hatırlarsanız Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kitab-ı Kerim'inde buyurduğu gibi onlar din kardeşlerini kendi nefislerine bile tercih eden insanlardılar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir tane kelle verildi. Değil mi? Bir tane kelle verildi sahabeye. Benim ihtiyacım yok al sen, benim ihtiyacım al sen, benim ihtiyacım al sen. Dolaştı dolaştı yine kelle sahibine geldi. İşte bu nedir? Kendi nefsini kardeşine tercih etmedir. Diğer sahabeyi hatırlıyorsunuz mu? Bu muhaciri işte yoldan gelen kişiyi kim ağırlayacak? Ben ya Resulullah. En fakir aile ağırlıyor onu. <laughs> Evinde bir şeysi yok. Tek çocuğunu doyuracak kadar bir yemek var. Bunu ağırladığı zaman hanımına geldi, misafirimiz var. Allah Resulümüze misafiri var. Allahu Ekber. Ayrı bir mesele. Kadın diyor ki ya çocuklara yetecek kadar yemek vardı.
Sen çocukları uyut. Bize de oraya boş tabak koy ki o yemek yerken biz de tabaklara vuralım kaşıkla. Zannetsin ki biz yiyoruz. O yesin, misafirimizdir. Allah ve Allah Resulüne ikram eden, Allah Resulüne, Allah ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Öyle mi? Öyle. Ama bak ne? Kendi nefsini kardeşine tercih etti. Öyle mi? Diğer sahabeler değil mi? Bir yudum su var. Kim için? O senin kardeşin savaşta. Subhanallah. O yüzden yani kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile başkalarını kendi öz canlarına tercih edenler, işte kardeşlik, cemaatsel durum o manayı ifade ediyor Haşr suresinin 9. ayetinde. Çünkü onların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığı mükemmel eğitimin içerisinde şunlar da vardı. Her kim bir Müslüman kardeşini hacetini yani ihtiyacını yerine getirirse Allah da onun ihtiyacını yerine getirir. Her kim bir Müslüman kaderini giderip onu rahatlatsa Allah da onun kıyamet gününde kaderinden bir kederini giderip onu rahatlatır. Bu seferdeki sohbet fazla uzadı inşallah Teala. Bunu iki bölüme yapacağız Allah'ın izniyle. Diğer oturumda da devam edecek Allah'ın izniyle. Elhamdülillah ve ahiru davana.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.